Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun dilekleriniz için.
Durumlar gerçekleştiğinde oluşan riskleri en aza indirebilmek projenin özünü oluşturuyor.
200'den fazla çocuğumuz orada bulunmaktaydı. İlk etapta onlara ulaştık. Onların acil ihtiyaçlarını karşıladık.
Yaşadığımız afet gibi durumlarda işte gördük hep birlikte, çok geniş bir alanda çok fazla sayıda yaralımız olduğu için kurtarma faaliyetlerimizde bazı aksaklıklar meydana geldi. Belki böyle bir afet durumu da olabilir. Böyle bir durumda hastaya erken müdahale yapabilecek yetişmiş insanların var olması hastaların hayatta kalmaları için son derece önemli. Birinci dakikada müdahale başlayan bir hastada %90 oranında hasta sağ kalırken 10. dakikada ambulans gidince müdahale başlayan hastada bu oran %10'lara kadar düşebiliyor. Bu şansı insanlara verebilmemiz için de toplumun bu müdahaleyle ilgili farkındalığının arttırılması, eğitimlerin arttırılması gerekiyor. Yakından geçerken üzerinde AED yazıyor veya işte ilk yardım işareti konan kutular var. Onların içerisinde şok makineleri var ve ilk yardım bilen insanlar onları gidip hastaya ilk yardıma başlayıp temel yaşam desteğine başlayıp bu şok makinelerini kullanarak hastaların sağ kalımlarını arttırabilirler. Olmazsa olmaz bir tane şey varsa o da 112'nin aranması ve masajın yapılması. İkinci şey şok vermekse hastane dışındaki kalp durmalarının çok büyük bir kısmında bu şokla düzelebilecek bir ritim olduğu için.
Ölümünden beri konuşuyoruz yani uçakta böyle bir alet.
Nasılsın, iyi misin? Nefes almıyor. 112'yi arayın hemen. Şu girişin orada bir tane defibrilatör cihazı vardı. Hızla getirin. 1 ve 2 ve 3 ve ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 30 ve
Adult mode. Remove all clothing from patient's chest.
Çekilin, cihaz şok verecek.
Pull red handle to
1 ve 2 ve 3 ve.
Bu proje aslında toplumda sağ kalımı arttırmak için düşündüğümüz, uzun süreden beri düşündüğümüz Türkiye Acil Tıp Derneği olarak bir çalışmaydı. Bu gençlere biz ilk yardım ve temel yaşam desteği eğitimi verdik. Biz aslında bunun müfredatta, yani ortaokul düzeyinden itibaren var olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu proje kapsamında biz AstraZeneca ve TOÇEV'in katkılarıyla 28 bin çocuğumuza ulaşarak onlara ilk yardım ve temel yaşam desteği eğitimi verdik. Bu projenin sonuna kadar da 55 bin çocuğumuza ulaşmış olacağız. Amerika'da yarım milyon insan yılda ani kalp durması nedeniyle kaybediliyor. Bundan ancak %7'si yaşayabiliyor. %7-8. Bu orana ulaşabilmek gerekiyor. Bizde bu oran daha düşük olabilir.
Ve bunu arttırmanın tek yolu da hastane dışında düzgün ve hızlı bir müdahale edebilmek. Her zaman ambulanslar, işte sağlıkçılar her yerde olamayabiliyorlar. Halktan insanların temel ilk yardım bilgisine sahip olması gerekiyor. Temel ilk yardım bilgisine sahip olmamız, temel yaşam desteği bilgisine sahip olmamız gerekiyor ki bu insanları sağ kalmasını sağlayabilelim. Afet çok önemli, farklı bir alan belki. Gene travma ile ilgili ölümlerin önemli bir nedeni olmakla birlikte bu son depremde bize gösterdi ki afetle ilgili halkımızın da bilgisi eksik, bizim de bilincimiz çok eksik. Bu nedenle bunu biz nerede kapatabiliriz? Hani geçen yıl AFAD bir farkındalık yılı ilan etmişti ve bir hatta kampanya da yapmıştı. Bütün yıl boyunca herkese farkındalık eğitimi vermeye çalıştılar. Fakat bu kadar insana ulaşmak ve hatta belki dikkatlerini de çekmek zor oluyor. Fakat genç yaşlarda, çocuk yaşlarda biz bunları temel afet bilinci eğitimini verebilirsek, müfredata sokabilirsek, o deprem anında neler yapabileceklerini anlatabilirsek, olası kötü senaryolar karşısında nasıl ilk yardım yapabileceklerini, nasıl temel yaşam desteği, kalp masajı yapabileceklerini anlatabilirsek insanlara sağ kalımları için faydamız olabilir diye düşünüyorum. Deprem anındaki yaralanmanın nasıl olduğuyla ilişkili bu. Birçok farklı tür yaralanmayla karşılaşabiliyoruz. Yani bir kafa travmasıyla uzuvlarımızın ezilmesi veya işte göğüs kafesimizin, karnımızın yaralanması çok farklı şeyler gerektirebiliyor. Fakat öncelikle çocuklarımıza biz bence hani müdahaleden ziyade korunmayı, farkındalığını öğretmemiz gerekiyor. Hani işte biz yıllarca çök kapan kurtul anlattık ama çök kapan kurtul binaların çökmeyeceği senaryolar için geçerliydi. Binalar çöktüğü zaman istediği yere çöksün, kapansın, o üstüne çöküyor bir şekilde. Belki farklı şeyler öğretmemiz, farklı yaklaşmamız gerekiyor. Cenin pozisyonunu alarak korunması gerekiyor. Belki o yaşam üçgenlerini oluşturması gerekiyor çocukların. Bunları bizim o çağlardan itibaren vermemiz gerekiyor ki korunabilsinler. Ardından da müdahale kısmı. Burada bir solunumun nasıl değerlendirileceğini, kalbin nasıl değerlendirileceğini, bu hastanın yaşayabilir olduğunu nasıl değerlendirebileceğini, nereye kalp masajı yapacağını, solunumu destekleyip desteklemeyeceğini çocuğa öğretmek, onların ileri yaşlarda bununla ilgili eğitimlerini geliştirerek bu müdahaleleri yapmalarına fayda sağlamak, onun farkındalığına sağlamak gerekiyor. Müdahaleyi yapmadığın zaman sonuç ölüm olacağı kesin bir şekilde. Bu nedenle yapmamanın sonucu ölüm. Yaptığımız zamansa temel bazı şeyler, kalbin çalıştırılması işte ve içindeki kanın etrafa atılmasını istiyoruz. Burada bazen komplikasyonlar olabilir. Mesela zaman zaman biz hastanelerde de yaşıyoruz bunları. Ama yaptığımız iş hayat kurtarmak olduğu için bunlar bir şekilde göze alınabilir şeyler. Bazen kaburga kırıkları olabilir. Bazen benzer şekilde işte göğüs kafesinde kırıklar olabilir. Ama onun dışında şu anda işte kalbi yaraladım, kalbi durdurdum, İşte ona başka zarar verdim gibi şeyler çok karşılaştığımız şeyler değil. Sadece göğüs kafesinin üzerine elimizle bir baskı uyguluyoruz ve onu sıkıştırarak göğüs kafesinin içindeki kanı dışarıya atıyoruz. Aslında temel olarak fiziksel olarak oldukça basit bir iş yapıyoruz.